Evet arkadaşlar, şimdi artık atış hareketlerinin sonuna, yani e, hava sürtünmesini de işin içerisine kattığımız yere geldik. E, çok fazla detaya girmeyeceğiz. Bazı ihmaller de var burada. Bildiğimiz kadarıyla, e, fiziğimiz ve matematiğimizin yettiği kadarıyla bunları konuşacağız. Müfredatımızın çerçevesinde konuşacağız. Ama dikkat edin, bununla ilgili bazen ters sorular gelebiliyor. İşte sürtünme ihmal edilmezse ya da cisim limit hıza ulaşıncaya kadar cisme etki eden kuvvetler nelerdir? Biraz onları değinmek gerekiyor. Onlarla ilgili biraz egzersiz yapmak gerekiyor. Şimdi son videomuz, yani atışlarla ilgili son videomuza geçmeden önce evet abone olun arkadaşlar. Abone olun ki ben daha fazla yürekleneyim ve daha fazla daha güzel videolar çekeyim size. Ve arkadaşlarınıza haber edin. Lütfen artık bu kitleyi ne yapalım? Birazcık daha geniş alanlara yayalım. Hadi bakalım gelsin limit hız. Arkadaşlar hava sürtünmesi ve limit hız denildiğinde aklımıza ne gelecek? Şimdi hava ortamında serbest bırakılan cisimlere bir hava sürtünmesi, hava direnci etkeder. Ha, normalde biz hava sürtünmesini ve hava direncini ihmal ediyorduk. Şimdi bu sefer ihmal etmiyoruz. İşte bu hava sürtünmesi arkadaşlar K çarpı A çarpı V kare ile ifade ediliyor. Burada K cisim ile ortam arasındaki sürtünme katsayısı. A cismin kesit alanı. Bakın cismin kesit alanı derken şundan bahsediyorum işte. Anlaştık mı? A burası. Yani senin anlayacağın A pi R karedir. Anlaştık. Peki V de hızdır. Öyleyse hızı olmayan bir e, cisme hava sürtünmesi etki etmez. Önemliydi. Peki bu sefer biz dersin başında ya da atışlara başlarken bir yaprakla bir taşın aynı hızla ve aynı sürede yere düşeceğini söylemiştik. Ama hangi koşulda? Hava sürtünmesi ihmalse. Eğer hava sürtünmesi ihmal edilmemiş ise e, taşın ağırlığı daha fazla olacağından buna etkeden kuvvet çok daha büyük. Sürtünme kuvveti de ona daha az etki edeceği için bu daha hızlı ne yapacaktır? Yere düşecektir ve daha kısa sürede yere düşecektir.
Sürtünme kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğu an, bak burası çok değerli. Sürtünme kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğu an cisim sabit hızla hareket edecektir. Bu hıza da biz limit hız diyeceğiz. Evet, bu hıza da biz limit hız diyeceğiz. İşte arkadaşlar F net kuvvetin eşittir sıfır olması demek. Evet. O zaman sabit hızla gidiyoruz demektir. Doğru mu? E öyleyse M G yani cismin ağırlığı eşittir K çarpı A çarpı V kare olduğu anda burada oluşan hıza biz limit hız deriz. Ona da M G bölü K çarpı A'nın karekök içerisindeki ifadesi olarak söyleyebiliriz. Peki hızımız sıfırdayken sürtünmemiz yoktu. Cisim hızlandı, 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 hızlandı. İşte tam da net kuvvet sıfır olduğu anda cisim sabit hız harekete devam etti. Ve artık o hıza biz limit hız dedik. Lütfen buna dikkat edin. Peki A dediğimiz neydi? Dik kesit alanıydı. Yani pi r kareydi. Sorun var mı? Bence çok da sorun yok. Lütfen dikkat edin. Şimdi dikkat etmeni istiyorum. Burada eğer bizim bir ilk hızımız yoksa, bak buraya, ilk hızımız yoksa herhangi bir sürtünme kuvvetimiz de yok. Eğer sürtünme kuvvetimiz oluşmaya başladı, yani cismimiz hızlanmaya başladı, ancak G hala sürtünmeden büyükse cisim hızlanıyor. Peki eğer sürtünme kuvvetimiz G'ye eşitse, yani burada F net sıfır ise artık cisim sabit hızla hareket ediyor. Yani limit hıza ulaşmış demektir. Peki arkadaşlar, artık ben buradan buraya gelinceye kadar hızım hep aynı kalacağından, F net kuvvetim sürekli aynı kalacağından hızımda bir değişme olmayacaktır ve hep aynı hızla devam edeceğim. Peki şu grafikleri bir inceleyelim. Eğer ki başlangıçtaki hızımız sıfır ise cisim limit hıza ulaşıncaya kadar hızlandı hızlandı. Sonra ne oldu arkadaşlar? Limit hızla harekete devam etti. Eğer başlangıçtaki hızımız sıfırdan farklı ve limit hızdan küçük ise, bak bu sefer cisim yine hızlandı ama limit hıza geldiği an aynı hızla, yani limit hızla devam etti. Peki başlangıçtaki hızımız sıfırdan farklı ve limit hızdan büyük bir hızla atılmışsa, aşağıda çok hızlı bir şekilde fırlatılmışsa, evet yine cisim ne olacak arkadaşlar? İlk önce yavaşlayacak, yavaşlayacak, yavaşlayacak. Limit hıza geldikten sonra sabit hızla hareketine devam edecek. Öyleyse Bizim cismimizin kesit alanı, sürtünme katsayısı, bak buraya, F sürtünme eşittir K A V kare eşittir M G diyebiliyor isek, M G'yi değiştirmediğin sürece, K'yı ve A'yı değiştirmediğin sürece limit hızı değiştirmezsin. Yani limit hızın başlangıç atış hızıyla hiçbir alakası yokmuş arkadaşlar. Öyleyse V limit hızın bağlı olduğu etkiler M G yani cismin ağırlığı bölü K çarpı A'ymış. Sürtünme katsayısını değiştirmedin, e, kesit alanı değiştirmedin, ağırlığı da değiştirmezsen cismin atış hızı ne olursa olsun limit hızı hep aynı olurmuş. Bence çok önemli bir bilgi. Evet, kazanım otuz iki. Hava ortamında M ve iki M kütleri K ve L küresel cisimleri aynı anda serbest düşmeye bırakılıyor. İki cisim de eşit limit hızlarla yere çarptığına göre, bir dakika. Evet, eşit limit hızlarla. Yani ben V limit eşittir. Evet. M G bölü K çarpı A'nın karekökü demiştim. Hatırlıyor musunuz? E peki o zaman ben bunun kütlesi birisi M, evet, diğer iki M ise e bunun kesit alanı A, e bunun kesit alanı iki A'dır o zaman. Mantıklı değil mi? Yani burası iki M olursa iki A olacak ki ikiler götürsün, limit hızlar aynı olsun. Cisimlere etki eden hava direnç kuvvetinin maksimum değerleri eşittir. Ya ben birinci cisme M G kadar F sürtünme uygularsam, ikinci cisme iki M G kadar, evet, F sürtünme uygulamak zorundayım. Öyleyse kusura bakma, bu hava dirençleri maksimum değerleri eşit değildir. K cisminin hava ile sürtünen dik kesit alanı L cismininkinden küçüktür. Evet, ben bunu ta başta söyledim. Bu kesinlikle doğrudur. Peki iki cisim de aynı anda yere çarparlar. Şimdi bir dakika, bu çok önemli ve güzel bir soruya benziyor. Arkadaş, birinci cisme uygulanan M G var. Yukarıya dikkat et, K çarpı A çarpı V'nin karesi var. İkinci cisme yine iki M G var. Görüyor musun? Burada da dikkat, K çarpı iki A çarpı V kare var. Şimdi arkadaşlar iki M kütleli olan cisim bu V limit hıza daha çabuk gelecektir. Neden? Çünkü bunun hızlanma ivmesi daha fazladır. Çünkü burada F sürtünme sıfır iken ivmemiz G, Doğru mu? Burada da F sürtünme sıfır iken ivmemiz G'dir. Ancak aynı hıza ulaşmamız demek burada sürtünme kuvvetlerinin olması lazım? Artması lazım. Öyleyse bu ikinci cisim V limit hıza daha kısa sürede, evet sürede ulaşır. Anlaştık mı? E, dolayısıyla arkadaşlar limit hıza daha kısa sürede ulaşırsa bir kere o daha kısa sürede yere çarpacaktır ama aynı hıza çarpacaktır. Öyleyse bu da kesin doğru değil. Bence çok güzel bir soruydu. Lütfen dikkat et. Hava ortamında düşey yukarı atılan bir cismin K noktasından yukarı çıkarken iki V, dönüşte ise eksi V ile geçiyormuş. Yani bu yukarı doğru iki V ile, dönüşte de aşağı doğru V ile geçiyormuş. Diyor ki cisim K noktasındaki ivmesinin büyüklüğü cisim inerken sıfır. Hoppa, limit hızmış. Bak burası çok değerli. Yani benim şöyle aşağı doğru bir M G'm var. Yukarı doğru bir F sürtünme kuvvetim var. Ve artık net kuvvet sıfır olduğu için o zaman F sürtünme eşittir M G der miyim ben? O da K çarpı A çarpı V karedir arkadaş. Çok mantıklı oldu değil mi? E peki şimdi cisim yukarı doğru çıkarken aşağı doğru zaten bir M G'm var. E bir de sürtünme kuvvetim var. F sürtünme ve hızım da iki V'ymiş, görüyor musun? Hadi onu da yazayım. O da K çarpı A çarpı iki V'nin karesi dört V kare yaptı mı? E ben K A V kareye M G dediysem buraya dört M der miyim? Evet. O zaman F net kuvvet çıkarken eşittir M A ise E, M G zaten cismin ağırlığı var. dört M G'de sürtünme var. beş M G eşittir M A ise M'lerden kurtul. Evet, çıkarken ki ivmemiz beş G'ymiş arkadaşlar. Lütfen dikkat, çok güzel soruydu. Kazanım otuz dört, düşey doğrultuda atılan T süre sonra yere çarpan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Cismin V iki ilk hızla düşey aşağı doğru atılmıştır. Arkadaşlar cisim ben V iki ile fırlatmışım aşağı doğru. Bak bir sürtünme kuvveti vardır burada. Neden? Çünkü F sürtünme kuvveti M G'den büyük ki cisim hemen yavaşlamaya başlamış. Gördünüz mü? Ve öyle bir noktaya gelmiş ki hızımız V bir olduğunda, dikkat et, buraya uygulanan sürtünme kuvvetiyle aşağı doğru uygulanan yer çekimi kuvveti eşit olmuş. Yani F net sıfır olmuş. O zaman bir kesin doğru. Ortam sürtünmelidir. E zaten sürtünmeli olmasa böyle bir grafik çıkmaz. Limit hız V bir'dir. Evet arkadaşlar, V bir'den sonra artık hızımız hiç değişmemiş. Öyleyse bir, iki, üç doğru cevap. Hadi bakalım kazanım otuz beş. Sürtünmeli ortamda düşey yukarı doğru atılan cisim hareketi için yargılanan hangileri doğrudur? Uçuş süresi çıkış süresinin iki katıdır. Arkadaş sürtünmeli bir ortam diyor, doğru mu? Öyleyse T çıkış süresi eşit değildir T iniş süresidir. O nedenle bu onun iki katı olamaz. Çünkü T uçuş eşittir artık T iniş artı T çıkıştır. Artık simetri bozulmuştur. Dikkat edin. Cismin atılma hızı yere çarpma hızından büyüktür. Ya ben V sıfır hızıyla attım. Bir miktar sürtünmeye gitti. Burası da V üssü oldu. Tabii ki V sıfır büyüktür V üssüdür. Neden? Çünkü büyüklük olarak da bir miktar enerji, yani bir miktar ortamdaki ısıya biz ne yapacağız? Enerji harcayacağız. Cismin çıkış ivmesi iniş ivmesine eşittir. Hayır arkadaş, zaten o nedenle bu böyle değildi. Dolayısıyla yalnız iki doğru cevaptır. Hadi otuz altıncı kazanım. Hava ortamında yerden H yüksekliğindeki bir noktadan V sıfır hızı ile aşağı doğru düşey olarak atılan cismin yere çarpma hızı. Bak hava ortamında diyor. Ben o zaman ben şöyle bir V sıfır hızıyla fırlatırsam, bakın benim burada mutlaka bir neyim var? F sürtünmem var artık. Peki aşağı doğru da neyim var? Bir M G'm var. Arkadaş benim V sıfır hızım eğer sürtünme kuvvetimi M G'ye eşit halde getiriyorsa aynı hızla inerim. Hayır, M G'den büyük oluyorsa yavaşlar, daha sonra limit hıza ulaşırım. Hayır, M G'den küçük oluyorsa hızlanır, daha sonra limit hıza ulaşırım. Öyleyse benim kütleme bağlıdır. Evet, atma hızıma bağlıdır. Kesinlikle anlaşıldı mı? Yere çarpma hızı. Bak burada diyor ki cisim yere limit hızdan küçük hızla çarpıyor. Yani limit hıza ulaşamıyor. Öyleyse atış hızına bağlı.
Cismin atıldığı yüksekliğe de bağlıdır. Üçüne de bağlıdır arkadaşlar. Evet, otuz altı tane kazanım sorusu çözdüm atışlarla ilgili arkadaşlar. Bakın otuz altı tane soru. Başlangıçtan son videoya kadar otuz altı tane kazanım ve kavram sorusu çözdüm. Lütfen bu soruları tek tek inceleyin. Çok çok güzel sorular çözdük. Çok öğretici sorular çözdük. Arada bir detay sorular da çözdük. Ha, bundan sonraki kısımda ne yapacağım? Ee, kendine güven, uygulama testi ve çöz bitir testleri de çözeceğim size. Ve vermiş olduğum kesinlikle bu P D F'leri tek tek irdelemenizi ve incelemenizi istiyorum. İndirmenizi istiyorum. Peki arkadaşlarınıza selam söyleyin. Herkesi buraya bekliyorum. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ders çalışmayı unutmayın. Sizi sevdiğimi hiç unutmayın. Görüşmek üzere.